E, gördüğünüz gibi katılım fazla. E, dünyanın her yerinden e, misafirlerimiz var, sporcularımız var. Hepsini burada ağırlamaktan çok mutluyuz. E, gerek e, uluslararası e, katılan ülkelerden, gerekse e, kendi yurdumuzdan e, sporcular katılacak. Burada e, mücadele edecekler. Ellerinden gelenin en iyisini yapacaklar. E, buna eminiz. Çok güzel bir organizasyon. Her sene yaptığımız gibi bu sene de inşallah e, sorunsuz, e, başarılı bir şekilde e, bu organizasyonu e, uygulamak ve tanımlamak istiyoruz. Amacımız atletizmi sevdirmek, e, tabana yaymak, e, atletizm severleri e, organizasyonumuza çekmek amacımız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ortam. E, herkesi bekliyoruz. Katkılarından dolayı herkese çok teşekkür ediyoruz. E, bütün e, idarecilere, sporculara, gerek hakemlere, antrenörlere başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.